Tıbbi bilimsel faydaları tespit edildi, kanıtlandı. Elma kansere karşı koruyuculuk sağlar. Yapılan kanser araştırmalarında kanser hücrelerinin gelişmesini engellediği ve bu oranın %23'e kadar çıktığı görülmüştür. Elmanın yararları üzerine bir araştırma, elma suyunun Alzheimer'ı uzak tutabildiğini ve yaşlanmanın beyindeki etkileriyle mücadele edebileceğini göstermektedir. Araştırmalar elma gibi yüksek lifli meyveleri yiyenlerin beynin dopamin üreten sinir hücrelerinin parçalanmasıyla karakterize edilen bir durum olan Parkinson hastalığına karşı korunabileceğini göstermiştir. Bilim adamları bunu içerdiği antioksidanlar serbest radikal mücadele gücüyle ilişkilendirmiştir. Elmalar serbest radikallerin gözler üzerindeki etkisini azaltan ve çeşitli sorunları önleyen flavonoid bileşikleri ve antioksidan fitobesinler bakımından zengindir. Bu yüzden maküler dejenerasyon, katarakt ve glokom gibi durumların önlenmesine yardımcı olabilir. Ayrıca gözleri güçlendirir ve görme yeteneğini geliştirir ve gece körlüğünü tedavi etmeye yardımcı olur. Pektin içeren elma yüksek bir lif oranına sahiptir. Bu lif sayesinde metabolizma sistemi daha iyi çalışır ve bağırsaktaki faydalı bakterileri harekete geçirir. Elma tüketiminin dış temizliğine de iyi geldiği hafızayı güçlendirir. Lifli yapısı ile Parkinson'a karşı koruyucu bir görev gördüğü araştırmalarda belirtilmiştir. Demir içerdiğinden dolayı anemiyi engeller, kalp dostudur. Kalp damarında meydana gelebilecek tıkanıklıkların olmasını engeller. Bağışıklığın güçlenmesini sağlar. Kolesterolü dengeler. A vitamini sayesinde göz sağlığına iyi gelir. Lif oranıyla tokluk hissi verir. Gün içinde açlığı bastırarak kilo vermenize yardımcı olur. Cildi gençleştirir, kırışıklık ve lekeleri önler.